Mehmet ilk kez arkadaşlarının ısrarıyla girmişti kumar masasına. Başta eğlenceydi onun için. Bir kere oynasam ne olur diyordu. Küçük bir miktar kazanınca içi heyecanla doldu. O an sanki şans hep yanında olacak sandı. Ama kumarın kuralı farklıydı. Bir gün kazanıyor, ertesi gün kat kat fazlasını kaybediyordu. Kaybettikçe daha çok hırslanıyor, geri almak için masaya oturuyordu. Evindeki eşyalarını, maaşını, hatta çocuğunun okul parasını bile masada bıraktı. Eşi defalarca yalvardı. Yapma Mehmet, bu yolun sonu yok. Ama Mehmet'in kulağı duymuyordu. Onun için artık sadece kartlar, zarlar ve masanın başındaki heyecan kalmıştı. Yıllar geçti. Arkadaşları çekildi, borçları büyüdü. Evde sessizlik hakimdi. Bir gün masadan kalktığında cebinde tek kuruş yoktu. Aynadaki yüzüne baktı. Çökmüş gözler, yorgun bir beden, o an anladı. Kazandığım her şey değil, kaybettiğim hayatmış asıl mesele. Ama iş işten geçmişti. Kumar sadece parasını değil, yuvasını, güvenini ve hayallerini de alıp götürmüştü. Umarım bu tuzağa sizler de düşmezsiniz. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.